Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm ve bellaga rasûluhul kerîm. Muhterem kardeşlerim, Türkiye'nin, dünyanın her yerinden koptun geldiniz buraya kadar. Gayeniz var, isteğiniz var, arzu halınız var. O arzu halı arz etmek için geldiniz. Resulullah'ın huzuruna geldiniz. Onu kutluyoruz. Onu anıyoruz. Fakat bu diller onu anlatmak değil, onu ağzıma almak değil, bu dil ona layık değil ki, nasıl arz edeyim ki size? Fakat okuduğum ayeti celilesinde Cenab-ı Hak arz ediyor. Buyuruyor ki, ben meleklerimle beraber Resulüme salat ederim. Ey müminler, sizler de Resulüme salat okuyun. Daima ömrünüz boyunca onu sakın unutmayın. Ey ahiret gününe iman eden, Allah'a ve Resulüne iman eden, Hazreti Kur'an'a iman eden, Resulullah'ı canından çok seven, sen de ona salat et. Ya Rab, sen buyuruyorsun ki, ey kulum, Resulüme salat oku. Ya Rab, ben o salata layık değilim ki. Sen salatın en güzelini bilensin. Sen uluhiyetin hürmetine ona selamların en güzelini sen eyle ya Rab.
Ashab soruyor, Allah'ın Resulü'nü bu ayeti celileyi zikredince ashab, ya Resulallah, anam babam size feda olsun. Allah ve melekler de sana salat ediyor. Bunun hikmeti ne? Bundan salattan kasıt ne ya Resulallah? O bir ilimdir. İlmi meknündür. Onun sırrını ancak Allah bilir. Eğer Rabbim o sırrı bana söylememi emretseydi, şu anda o sırrı size açıklardım. Fakat o bir sırdır. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ayeti celilesinde melekleriyle beraber Resulüne selam gönderiyor. Ey gönül sevgisi! Allah'ın Resulü Miraç'tan döndü geldi. Bazı da başka yerlerden anlatmaya çalışacağım. Ya Bilal, cennet bana gösterildi Miraç'ta. Sekiz cennette senin için süslenmiş ya Bilal. Bakınız Bilal-i Habeş radıyallahu anh Resulullah'a ne cevap veriyor? Ya Resulallah, sekiz cenneti ne yapacağım? Senin günde bir defa mübarek cemalına bakmam sekiz cennetten eftaldır ya Resulallah. Allah'ım, Allah'ım bu sevgiyi bizlere de ihsan et. Biz de senin kullarınız. Biz de senin sevgilinin ümmetiyiz. Bakınız Abdurrahman İbni Avf ne diyor radıyallahu anh bir rivayetinde? Bir asi günahkar kulu mizana konulmuş, sevabı az, günahı çok. Melekler onu, azap melekleri cehenneme götürüyorlar. Bunu gören Hazreti Adem aleyhisselam, Ya Nebiyallah, Ya Muhammed, yetiş, ümmetinden biri cehenneme gidiyor.
Bana haber verildi. Ben o ümmetimin arkasından koştum. Yetiştim meleklere. O ümmetimi bana bağışlayın ne olur. Melekler diyor ki ya Nebi Allah, sana Kur'an'da Allah bildirdi. Sen de bilirsin ya Resulallah. Meleklere verilen emirleri onlar yaparlar. Onlar emirlere muhalefet etmezler. Ya Resulallah sen de bilirsin bunu. Sana arz olunan Kur'an'da bu yazıyor ya Resulallah. Melekler biz bunu cehenneme götürmekten götürmek mecburiyetindeyiz ya Resulallah. Bu böyle meleklerle konuşuyor. Cenab-ı Hak'tan bir hitap geliyor. Habibime, Resulüme itaat edin. O kulu bağışladım Resulullah'a. Allah Resulü meleklere diyor ki bunu tekrar mizana götürün. Bunun sevabı günahı tekrar tartırsın. Tekrar tartılıyor. Yine seyyiatı hasenatından ziyade geliyor. Allah'ın Resulü cebinden bir yazı çıkarıyor. Sevap terazinin sevap kefesine koyuyor. Sevabı ağır geliyor. O kul Resulullah'a ya Rabbi Allah, ya Resulallah, ne merhamet bir peygambersin, ne güzel bir nebisin, beni azaptan kurtardın ya Resulallah, bu ne rifat, bu ne saadet ya Resulallah. Allah Resulü diyor ki o ümmetine, sen her gün bana selatü selam okumadan yatmazdın. O selatü selamı bugüne sakladım. Bugün de terazinin kefesine koydum. İşte oydu diyor. Ya Resulallah, ah keşke ömrüm boyunca dilimi gıybetlerle, yalanlarla, küfürlerle harcamasaydım. Sen Nebi-i Muhterem'e ömür boyu selatü selam getirseydim de bugün daha yüce makamlara çıkardım ya Resulallah. Ey kardeşlerim, bakın Resulullah ne diyor? Bu sohbetin burada bitmez, birkaç saate bitmez. Fakat vakit dar. Biliyorum saatlerce burada bekliyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bilin ki, bilin ki Resulullah'ın dilinden söylüyorum. Bilin ki bu topluluk içerisinde melaike-i kiram da var.
Allah'ın melekleri, seyyar melekleri var. Yeryüzünde İslam topluluğunu gezerler. İslam topluluğunda sohbet, muhabbet, zikrullah olduğu zaman onlar da oraya iştirak ederler. Onlar da dahil olurlar. Onlar da Allah'ı zikreden kullar için Allah'a istiğfar eder, el açarlar. Ya Rabbi, seni anan, seni zikreden kullarını bağışla ya Rab diye bizim için dua ediyorlar. İşte şimdi aramızda melekler de dolaşıyor. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakınız ne buyuruyor. Bir gün dört tane mukarreb melekler geldi bana. Cebrail, Mikail, İsrafil, Ezrail aleyhisselamlar geldiler. Cebrail aleyhisselam bana dedi ki ya Nebi Allah, senin günde on defa sana selat okuyan ümmetin elinden tutarım, sıratı kuşlar gibi geçiririm ya Resulallah. İsrafil aleyhisselam dedi ki ya Nebi Allah, senin o ümmetinin elinden tutarım, senin Kevserinden kana kana içiririm ya Resulallah. Mikail aleyhisselam bana dedi ki ya Resulallah, sana günde de on defa selat okuyan ümmetin için başımı secdeye koyarım. Allah onu bağışlamadıkça başımı secdeden kaldırmam ya Nebi Allah. Ezrail aleyhisselam diyor ki ya Nebi Allah, sana selat gönderen o ümmetinin ruhunu peygamberler ruhları gibi alırım ya Resulallah. Kıymetli kardeşlerim, bu müjdeyi Resulullah veriyor. Resulullah buyuruyor. Resulullah söylüyor. Biz ümmetine hitap ediyor. Evet, bir iki cümle daha var, onu da anlatayım. Fakat vaktinizi fazla almayacağım. Vakti zamanında bir Yahudi Müslümana iftira ediyor. Birkaç tane de münafıklardan şahit tutuyor. Müslümanın devesi Müslümanın devesi, Yahudi Müslümana iftira ediyor. Resulullah'ın huzuruna getiriyorlar şahitlerine. Resulullah hükmü Müslümanın devesini alıp Yahudi'ye veriyor.
Onlar münafık kime denilir? Zahiren kendisini Müslüman gösterip, İslam gösterip, işi küfür, içi küfürle dolu insanlara münafık denilir. Müslümanın boynu büküldü. Müslüman İslam'ın hükmünü bildiği için elim kesilecek diye telaşa kapıldı. Müslüman öyle bir ah çekti ki, ey Rabbim, sen her şeye kadirsin Allah'ım. Sen bilirsin ki bu deveyi ben çalmadım. Bunlar bana iftira ettiler. Bunlar yalancı şahitlik yaptılar. Ya Rab, sen deveye bir lisan ver. Benim şahidim deve olsun. Ya Rab. Allah'ın rahmeti, merhameti, rahmeti coşa geldi. Deve lisana geldi, kendi hal lisanı ile Resulullah'ın huzuruna çıktı. Ya Nebiyallah, ben bu Müslümanın devesiyim. Bu Yahudi bana iftira etti. Bunlar da yalancı şahittir ya Resulallah. Dikkat buyurun. Resulullah bunu bilmediğinden değil ha. Şimdi işin aslına geliyorum. Tur-u Sina'da, Tur-u Sina'da Cenab-ı Hak Hazreti Musa Aleyhisselam'a ya Musa elindeki nedir diye sordu. Bilmediğinden görmediğinden değil. Allah'ın Resulü selatü selamın kerametini, faziletini bizlere açıklamak için o Arabiye soruyor. Ey Müslüman, sen bu keramete ne ile erdin? Ki senin hakkında Allah deveye lisan verdi, deveyi konuşturdu. Ne ile bu keramete erdin? Anlatır mısın? İşte Müslüman anlatıyor. Ya Resulallah, anam babam feda olsun sana. Her gece yatsı namazını kıldıktan sonra senin üzerine on defa selatü selam okumadan yatmam.
Allah Resulü diyor ki, seni bu dünyada elini kesmekten kurtaran Allah, ahirette de bana verdiğin selatü selamın hürmetine seni cehennem ateşinden kurtaracak diye müjdesini veriyor. Efendiler, kardeşlerim, her gün bizim günlük dersimizde yüz tane selatü selam var. Bir defa yine Resulullah buyuruyor, Enes bin Malik radıyallahu anh hazretleri rivayet ediyor. Ya Resulallah, senin üzerine bir defa selatü selam getiren için yetmiş bin melek o kula, Ya Rabbi bu kul, bu ümmet senin Resulünün üzerine selam gönderdi, bunu bağışla diye yetmiş bin melek bu kul için dua ediyor Ya Rabbi, Ya Resulallah. Allah'ım bizleri de o kullarından eyle. Bizleri de o kulların zümresine dahil eyle. Vaktiniz biliyorum, aşıyoruz vakti. Fakat öyle cemaati görünce biliyorsunuz, hiç de sizlerden ayrılmak istemiyorum. Bir gün Sübhan Hazretleri de anlatayım. Harun hocamız zaten peygamber sevgisine temas etti, anlattılar. Benim de hatırıma gelmişken son cümleyi bununla bağlayalım. Peygamberimizi çok seven, bir an görmese çıldırırım diyen Suban, bir gün Resulullah sahabesine sohbet ederken, Suban Hazretleri Resulullah'ın karşısında oturmuş, boynunu bükmüş, gözlerinden seller gibi yaş akıyor, rengi solmuş, sapsarı bal mumu gibi olmuş. Resulullah mübarek başını kaldırarak Suban'a bakıyor. Ya Suban, hasta mısın? Neyin var? Ya Resulallah, hasta falan değilim ya Resulallah. Nedir halin senin? Ya Resulallah, Allah Resulü şu ayeti celileyi okuyor. Ben mealini anlatacağım. Ey Suban, sadece Suban'ı anlatmıyor. Bütün ümmetine mesaj veriyor. Allah ve Resulünü sevenlere mesaj veriyor.
Ya Subhan, Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, Allah ve Resulünü sevenler, nebilerinen, sıddıklarından, şehitlerinen, salihlerinden beraber olacaksın. Ya Subhan ve hasune ulaike refika. Ne güzel dost, ne güzel arkadaş. Bizleri de onlardan eyle ya Rab. Evet, sohbetimi burada noktalıyorum.
Dayım geldi. Dayım geldi.
Şimdi Kur'an'ı vermiyorum, dua edeceğim değil mi? Evet. Evet, tamam. Muhterem kardeşlerim, uzaktan gelen, yakından gelen, hepinizi bağrıma basarım, alnınızdan öperim. Hanım kardeşlerim, size de saygılarımı sunarım. Uzaktan gelen kardeşlerimiz, hayırlı yolculuklar, belasız gadasız beldenize varın. Cenab-ı Hak bela kaza vermesin, bela musibet vermesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ehdina ve fikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bereketi hatmil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Okunan hatmi şeriflerden, kelime-i tevhidlerden, Yasin-i şeriflerden, İhlas-ı şeriflerden, Fatih-i şeriflerden, selatü selamlardan hasıl olan sevabı, İlk önce sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek şerifine hediye eyledik, vasile eyle ya Rabbi. Evladının, ezvacının, eshabının, ensarının, ehli beytinin ruhlarına vasile eyle. Gelmiş geçmiş bir cümle peygamberanı zişan, efendilerimizin ruhlarına vasile eyle ya Rab. Pirlerimizin, meşayihlerimizin, hocalarımızın, üstadlarımızın ruhlarına vasile eyle ya Rab. Annelerimizden, babalarımızdan, akraba talukatımızdan, ahirete göç edenlerin de ruhlarına vasile eyle. İhvan kardeşlerimizden, ahirete göç edenlerin ruhlarına vasile eyle ya Rab. Ya Rabbi ta doğudan, batıdan, Avrupa'dan, Buraya cem olan, şu anda el açıp amin diyen kardeşlerimizin de cümle geçmişen ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Sohbetlerimizi, dualarımızı, vaaz-ı nasihatlarımızı, zikirlerimizi, ibadet ve taatlarımızın cümlesini kabul ve makbul eyle ya Rab. Buradan ayrılmadan, dağılmadan cümlemizi affettiğin kulların zümretine dahil eyle ya Rab. İlahi ya Rab, hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına ödemek nasip eyle. Milletimizi, memleketimizi, devletimizi, ordumuzu, yurdumuzu sen muhafaza eyle ya Rab. Amin sümme amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.